Ee, toplandık mı şu an bakayım. Toplanmışız. dokuz K'ya yakınız şu an baktım. Arkadaşlar size bir duyurum var. Ee, bunu nasıl karşılayacağınızı bilmiyorum ama.
Vidanjör.
Sevgili dostlar.
Росомаха.
Sanırım Twitch hayatım son buluyor. Çünkü Çünkü bir oyun firması beni dava edecek. Şimdilik isim vermek istemiyorum. Avukatımla görüştükten sonra ayrıntıları yarın yayın açarsam vermek istiyorum ayrıntıları.
Росомаха.
Ama bugün daha fazla ayrıntı veremiyorum. <laughs> Olayı anlatınca hep beraber çok güleceğiz. Ama ciddi ciddi avukatlarıyla eee ihtar yolladılar. <laughs> Oo, hala gülüyorum bak. Ben bu maili alalı üç gün oldu sanırım. Ee, çok komik ya. Ziyadesiyle komik. Bir oyun firması beni <laughs> dava etmek istiyor.
Росомаха.
Ee, ayrıntıları <laughs> Ayrıntı... <laughs> Oğlum yazmayın chatte. Ayrıntıları yarın paylaşacağım. İnşallah. Nitekim ee... trajikomik bir olay. Trajikomik bir olay. Hala şokum. Ee, yani ilginç. Niye şimdi söylemiyorsun? Çünkü henüz avukatımla konuşmadım. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Ee, ama avukatım şu an üzerinde çalışıyor. Ee, çok komik ya. Gerçekten çok komik. Hangi şirket olduğunu da söylemeyeceğim. <laughs> Ama komik yani. Komik. Burada trollse komik, değilse daha komik. Abi çok komik çünkü troll değil. Söylememe amacın ne? Dediğim gibi yanlış bir şey söylemek istemiyorum çünkü ciddi bir konu. Ee, ama bu konuyla ilgili açıklamada bulunacağım. Yani şuna emin olabilirsiniz. Ben hiçbir zaman ee, haksız olduğumu düşünmüyorum bu yaptığım iş konusunda.
Росомаха.
Ee, daha doğrusu bu konu içinde haksız olduğumu kesinlikle düşünmüyorum.
Oh yeah.
O yüzden ee, açıklamalarıyla birlikte ne olup ne olduğuyla ilgili birlikte bütün olayı gelecek hafta içinde.
Doğduğun köyde yeni doğan bütün çocukları şeytana
Twitch hayatın niye bitsin? Abi onu da onu da anlatacağım. E, borç batağında olacağız çünkü. Tazminat vereceğiz ya. <laughs> Öyle yani. <laughs> Şey açacağım. Ee, donate bar açacağım arkadaşlar. Avukat ücreti diye. Avukatlık değerleri diye donate bar açacağım. yetmiş bin liralık e, avukatlık ücretleri diye e, donate barımı açacağım. Artık yardım ederseniz sevinirim arkadaşlar. Çünkü başım büyük belada bu sefer. Başım büyük belada. yetmiş K bize girdi. Didosçuya yetmiş K yerleştiremedik maalesef. <laughs> Dur bir sigara yakayım ya, gerildi. <laughs> Ah. Elim ayağım titriyor bak. Bak elim ayağım titriyor bak. Giren hep izleyiciye girsin. Kanka ben... Abi o zaman yani şimdi izleyemezsin. Ben mahkemeyle uğraşırım, izleyemezsin. Hepiniz cebinizden yedi T L verseniz avukat masrafı çıkar aga şimdi. Anlatabildim mi? Burada birbirimizi sikmeyelim arkadaşlar. Ölüm mü ya?